Ebu Hanife'yi bütünüyle bir mezhebin belli bir koluna ya da belli bir kanadına hapsetmek mümkün değil. Ebu Hanife mezhepler üstü aşan bir adam aslında. Dolayısıyla Ebu Hanife'yi konuşurken bütünüyle mürciydi veya mürciyenin bir mensubu olarak her şeyi söyledi demek doğru değil. Mürciyeye büyük bir güç katan Ebu Hanife olmuştur diyebiliriz. Ebu Hanife ile ilgili Ebu Hanife mürci mi değil mi tartışmaları yaşanmıştır. Ve Ebu Hanife'nin mürci olup olmaması konusunda e, mutlak olarak o mürci değildir diye bir tabir kullanılmaz. Mürciyeyi kendi içinde gruplara ayırarak Ebu Hanife bundan da ondan değildi diye bir tasnife tabi tutulur. Mesela İmam Maturidi ilk defa irca konusunu tefsirinde, tevilatta ikiye ayırır. Ee, övgüye layık olan ve zemmedilen, yerilen mürciye şeklinde ve Ebu Hanife'yi övgüye layık olan, övülen mürciye içinde değerlendirir. İrca görüşünü benimsemesi dolayısıyla. Mürciyeyi daha genel anlamda tanımlayacak olursak şöyle tanımlıyorum. Hazreti Osman ve Hazreti Ali başta olmak üzere büyük günah işleyenlerin durumunu Allah'a erteleyen ve onların cennetlik ya da cehennemlik oldukları konusunda herhangi bir şehadette bulunmayan kişi veya grubun, topluluklar müşterek adıdır.